Medine'nin sıcak bir gününde sahabe Ebu Derda bir evden yükselen hıçkırıkları duydu. İçeri girdiğinde çocukları açlıktan uyuyamayan bir babanın çaresizliğine şahit oldu. Kalbi dayanmadı. Hemen evine koştu. Hurma, ekmek ve un ne bulduysa bir torbaya doldurdu. Fakat devlet görevi için çağrıldığı için torbayı götüremedi. Eve döndüğünde torbanın olmadığını gördü. Eşi, "Komşumuz çok zor durumdaydı. Ben verdim" dedi. Ebu Derda başını eğdi ama kızmadı. "Rızkı veren Allah'tır. Bir kapı kapanırsa bir başkası açılır" dedi. Birkaç gün sonra mescitte otururken bir bedevi geldi ve önüne bir kese altın bıraktı. "Zamanında bana yaptığın iyiliğin bereketi oldu. Bunu ihtiyacı olana ulaştır" dedi. Ebu Derda hemen hem komşusuna hem de o aç babaya gidip avuç avuç altın dağıttı. Kadın şaşkınlıkla sordu. "Birkaç gün önce küçük bir torba verecektin. Bu altınlar nereden?" Sahabe gülümsedi. "Ben sadece niyet ettim. Veren Allah'tır. Bir lokmaya niyet ettim. O bana bir kese verdi." İbret şudur. Niyetle yapılan iyilik Allah katında çoğalır. İnsan unutur ama Allah asla unutmaz.